So much riding on this and an atmosphere to match the mood. And it's live on E A T V. One of the great things about football is that no one knows for sure what's going to happen.
Benim yerimi değiştirir misiniz İzzettin Su?
Let's see what unfolds here tonight.
Yerimi değiştir. Hadi başlayın.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Bana at lan.
And the stage is set for clubs match action.
Niye böyle?
Stuart, what are you expecting?
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those battles will win the game.
One. Edge.
Lan Simo sana attım onu.
Excellent defending.
Bomba.
Sebastian. Genuine chance.
Oo.
O helal olsun İzzet.
And a goal!
Gol senindir yani, ben sana söyleyeyim.
Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish. That's a clever goal.
One. On the ball, Correa. Precise ball movement. But then the one that goes astray. No advantage coming into play, and rightly so. Well, the advantage didn't really accrue to them, and so it's going to be a free kick. A very effective challenge put in.
Güzel.
The cross is on. Can he make it count? Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Aha.
Well, the way he's playing, he's surely gonna get his second goal soon here.
Not the most confident clearance.
Çak.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Of.
Who can he pick out?
İndiriyorum.
And did just enough defensively. It's a fierce effort.
Oha. Oğlum kaleleri dövüyoruz lan yarım saattir.
And what a magical save it was.
Koydu kafayı be.
Well, thank goodness for the goalkeeper.
Aa.
Well, they're calm now, but that initial save was absolutely magnificent.
Offside yok. Piç oğlu piç çizgiye yatmış. Sümnos müthişsin lan.
Tackle taken away.
Lan.
Alford. And whipped into the box. Well, she was up to the task.
On the ball, Correa. Can he finish this? In it goes!
Bu kadar.
That will greatly help their cause. Now they only need to keep concentration levels high. And very deftly cut out. Sadiq. One. Nice looking pass.
Oğlum ne güzel. Oo! Vallahi diyecektim ne güzel tık tık
Lan kim girdi önüme?
Oha!
Because the
gidiyorduk ya.
Bot muydu o?
referee has pointed to the spot.
Neydi önüm kapattı.
Penalty coming up. And to add insult to injury, it's a booking, Stuart.
Oğlum kaç kişi yıkamadı lan Simo'yu. Bence bu penaltı Simo'nun hakkı ha.
Well, I agree with the penalty.
<laughs> Belki yok.
I'm not quite so sure about the yellow card, though.
A goal!
Verirdim önceden söyleseydim vallahi tam bastım acı ya, kusura bakma.
Can they take a spot kick?
Çünkü
Ama
Well, it's been a masterclass, a tasty one from the football pie so far. And you sense it's a matter of how many here.
yani şu an inanılmaz bir şekilde iyi oynuyor ve hep maçı ve acayip iyi oynuyoruz.
Just the challenge that was required.
Klasmana çıkış maçı olsa muhtemelen çıkardık yani bire veya şeye.
Ama bir şey söyleyeceğim Selçuk sana. Bakma biz böyle konuşuyoruz ya, aslında bu hem biraz
Gerideyim. Oo.
Well, able to close down the shot.
bizim günümüzde olmamızla alakalı hem de rakiple de alakalı bir durum hacı
Oo.
Shape it to shoot.
ya.
rakipler biraz zayıf.
Tabii de bazen çok imansız rakipler geliyor.
Straight forward for the keeper.
Biz de orada birbirimize tutuluyoruz aslında. Yok pas vermedin, yok çalım attın, yok şu yok bu.
Really good challenge.
Aslında bakma onun onunla bir alakası da var ya.
This can be productive. Now, will the cross work out for them?
Oha.
İndir indir.
It might end up being a genuine
Ya İzzet tam bir
İndir oğlum, bu köşeden vurma
chance.
uyuşturucu bağımlısın sen ya.
ya.
Yemin ediyorum ya. Sen müptezelsin ya.
Kaleye mi vurdun? Neydi o?
Ondan sonra X'e X'e bassan e, durur yani, vurmaz.
And the football Pies have possession once more.
Lan Simo'ya attım ben o topu. Neyse geldi Simo'ya hadi.
Oh, breezing past him.
Aa, arka.
And deep delivery.
Olmadı. Bende o.
And no-nonsense defensive clearance.
Bende değilmiş.
Good ball to switch the play.
Löp et. Oğlum yüzümüz gözümüz et görmüyor ya.
Well, using the space really well, but now can they push on? Oh, he's lost possession of the ball.
Et alamaz olduk. Evet kardeşim.
Reyes. And he takes it on. Magnificent defending. Not the pass he had in mind.
Aldım aldım. Ver ver ver. Çok güzel.
Giving them too much space on the flank.
İşte böyle. Gidiyorum, önündeyim.
It's got to be! And a good take
Hadi.
Amına koyayım.
under duress there.
Oraya kadar sıfıra indin.
Vurmam da oğlum adamın arkasında duymasaydınız ya.
Pas atıyorsun ya. İyi de sıfıra indin. Biraz daha erken atman lazım. Al.
Opportunity missed.
<clears throat> Tubal'ın Yılanoğlu yine geliyorum.
And back now with Costa. Sebastian. Good idea. Oh, that is a
Oo.
Çok kısa pas atarım ha.
superb save. Played over.
Hoppa.
Off target by miles with that one, and a goal kick will ensue.
Well, as those stats tell us, their attacking play today has been exceptional. Defenders have come out at the right time, midfielder completely dominated the game, and the front players' movement has been excellent.
Lan Simo önüm boş sandım, pardon.
Adam adam vardı ya.
Ben o lavuğu hiç görmedim. Ben geçtin sandım ya onu.
Arkada
Really getting stuck in.
Götür.
<laughs> Ayağıma çarptı.
Aa, güzel Geçmeyebilirdi ama ya. Havada olsam ya.
Getting forward. Plays it back. And there is the
Güzel.
Artık bunu da yiyelim ya.
goal! He's found the net. Joy unconfined.
Ayıp yani bunu da yiyemezsek.
No shortage of goals in this match. three one. The cross is on. Well, there was impending danger, but good defending.
Topu bıraktı gidiyor amına koyayım millet. <laughs>
And the whistle is sounded for half-time in this game.
<laughs>
Almadı oğlum bak. Hani gerçek futbolda da vardır ya, bir an e, futbolcu topun yanlışlıkla topuğuna çarpıp tam böyle beşliğinin arasında kalır. O şekilde kaldı yani. Daha tarif edeyim mi?
Yok kanka, bu tarifinden sonra yeterince Türkçemiz kötüleşti zaten.
Bayağı bilimsel açıklama yaptı.
Yani daha devam etme, iyice sabah Türkçeyi unutarak uyanmak istemiyorum.
Aa, Ferdi Kadıoğlu gitti ha, bildiğin transfer oldu. Şu şeyde gitse de Kerem Aktürkoğlu'yla e, şu ne ok var ya,
Oğlum Kerem pas veremiyor lan. Pas özürlü amına.
o onunla birisi Rus takımına gidecekti. Onlar da gitse de kurtulsak.
<laughs> Pas veremiyor lan Kerem. O kadar kötü ya.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half
Takım olarak kötüyüz ya şu an.
Evet evet, Selçuk gerçekten Galatasaray takım olarak kötü şu anda.
pans out.
Okan'ı yer bunlar.
Sanırım yönetimle alakalı bence bu durum. Yoksa böyle oynamıyordu Galatasaray.
Niye canım? Geçen sene şampiyon olmadı mı? Aynı yönetim değil mi?
And tremendous individual skill.
Ya Erden Timur'un şeyleri işte. Erden Timur şu an dışarıdan baskı yapıyor olabilir.
Released it nicely. Stopped a surefire goal.
Çok iyi yerde.
Pressure applied. Can they make something of it?
Gidiyor. Oo, çok pas verse.
Good technique displayed. Magnificent challenge to win it back.
Yani ayrılığının ilk şeyini bilmiyoruz ya. Neyse. En sol. Aha. Oho. Oho.
Fine tackle there to prevent the chance.
Aman yavaş yavaş yavaş. Dön kaleye oğlum, dön kaleye.
Now Teixeira.
Sağ olsun.
Lindqvist.
Bayağı orta sahada bunlar.
Costa.
Aç bir şeyler aç. Bak bak defa bak bak gördün mü? Offside taktiği yaptı.
Aa.
Intercepted it.
Hiç.
Individual brilliance. They've given him too much space. And behind it's gone for a corner.
Ya siktir git sen. Ferdi misin?
Sen git Simo.
And played short.
He.
Credit due, a good intervention.
Yani.
Well, not coming close to hitting the target from there. Doing well to win it back. What can they do from here?
Ya sen gitmezsin o kesin.
Tahmin etti. Lan sen Simo'ya attım lan ben o topu.
The Football Pies exploiting the space on the flank.
Bir daha gelesen. Kanka bir daha gelesen ya. Çay verersen.
Oh, good effective pressure.
Topu alamamışım bile daha.
Lost possession.
Geri gel kanka. Kalabalık oraya. Geri gel. Biraz düzgün pas atabilseler.
Pres yapıyorlar ya. Bizde açılmaz. İzzet ara ara açtın mı? Sürekli pres açma da.
Lindqvist. Nicely timed tackle.
Ya
Oğlum var ya tam şeye döndü.
arkadaş.
Shaping to shoot. Simple catch, really.
Ah bok gibi.
Oh, goalkeeper blunder.
Aha çok iyi lan.
It has to be.
Lan.
Making sure nothing untoward happened.
Lan.
Superb tackle. An effective ball.
Lan İzzet senin beynini sikeyim ben lan.
Offside'ı bozdu. Offside'ı bozdu.
Deflected behind. Corner forthcoming. Keen to take it short here.
Lan ne çıkarayım manyak. Offside diye ben oyun bırakmak üzereyim.
Teammate in support.
Bakıyorum İzzet Efendi oradan yukarı çıkıyor daha ya.
Real defensive resilience. And a good challenge to bring that attack to an end. Well, we have twenty minutes left in this game. Sebastian.
Yürü git kendin, yürü git. Çaktım.
Oha! Oğlum bu ne rahatlık lan?
And clears the danger.
Vay piç vay.
Well, the fans are going mad here. They think that was a penalty.
Giving the ball to the opposition that time. Well, they're moving it around with real purpose here. Oh, nice ball over the top. Can he take advantage?
Assi.
Ah be.
Simply not precise
Be!
Neyle vurdu lan?
enough from that position. Well, a swift challenge and a throw-in coming up.
O şut için bir saat önce bastım biliyor musun? Zor vurdu oldu.
Hayır.
We got a shot.
Just fifteen minutes remaining. Could pull one back here. Sound piece of goalkeeping.
Hiçbir şey yok. Güzel. Hiçbir şey yok.
And the challenge halts them in their tracks.
Hadi sağlam.
Reyes. Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Çok aşırı pres yapıyorlar.
Oha amına koydum.
Must score!
Ha, sıkıntı geliyor.
And there we have it. Opportunity squandered, and it might have sealed their fate.
Uh, what a chance. I'm not sure they're going to get many more now.
İzzet olsaydı düşme.
Dangerous ball.
Güzel iyi.
İzzet atmadım zaten, sana attım onu.
And problem solved for now.
Az bastım ama yine ona gitti.
And the pass was just that little bit off.
Ne oluyor lan?
Nearly found its target.
İzzet pası tutamadı. X de attım amına koyayım.
Ball back with the football pies now. Has eyes for goal.
Ah be.
Great defending. Oh, could be.
Lan.
There's the goal.
<laughs>
Surely now that is that.
Demin şut diye çektim ama bu sefer fazla.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
dokuz iki.
And with that, the attack fizzles out.
Ne oldu ki?
Simo yakın gel, ileri geleceğiz. Tık tık paslı geleceğiz. Gel.
Benim adam gitti ya.
Yakınıma gel kanka. Bir tane daha böyle gol atamayacak çalışsınlar. Tık tık gelin beyler.
Sebastian.
Tık tık.
Must be. And a penalty awarded.
Ben sana bir tane daha gol atarız dedim değil mi?
Spot kick coming up.
Vay.
Biraz önce Selçuk dedi ya
To finish it as a contest.
Mehmet kaçırıyor oğlum
şimdi Simul kalksın.
And he finds the net.
ya.
Attı oğlum şerefsizler.
No difficulties encountered.
Neyse bir şey diyecektim ya. Camda çocuklar.
Sana gülsün de kanka. <laughs> Bak beyin bedava Selçuk diyor. Selçuk'a mesaj verdi.
Of goals, five one it is.
O, beynimi kullandım diyor ya.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Bir, bir gol daha, bir gol daha. Doymadım, açım. Açım.
Well, very effective play in possession.
Sorma ya, gene aldım paraları ya.
Ay kardeşim ne hareketler yaptın ya öyle.
And there goes the final whistle. And the home fans are going to be happy about this outcome.
Well, it was a
Siz devam edin, ben lavaboya gideyim ya.
Adamını koy lan bari ha.